Herkese selam. Ben Beyzanur. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaynak alışverişi yaptım. Özellikle çıkmış sorular ve denemeler ile ilgili bir kaynak alışverişi yaptım. Bugün size onları göstermek istiyorum. İlk olarak çıkmış sorular. Ee, çıkmış sorularda yedi iklim yayınlarını tercih ettim. Ee, her ders ile ilgili aldım. Şimdi bunların detaylı içeriklerini çekeceğim. Ayrıca de nasıl bir sırayla kullanacağımı da videonun sonunda anlatacağım. E, ayrıca matematik kitabı aldım çünkü e, evde sadece benim hocam yayınlarının matematik def kitabı vardı. E, bu yüzden bir tane ekstra kaynak aldım. Daha sonra branş denemelerinde ise Pegem Akademi'yi tercih ettim. Zaten bana da çok sorulan sorulardan biri. En çok benim hocam ve Pegem yayınlarını kullanıyorum. O yüzden branş denemelerinde de yine Pegem Akademi'yi tercih ettim. Ve ayrıyeten de zaten o herkesin, e, her K P S S öğrencisinin elinde olan o meşhur haritayı sonunda ben de aldım. Ben de benim hocam yayınlarının haritalarla coğrafya içinden çıkan haritası vardı. Ama bu harita ciddi anlamda çok iyi hazırlanmış. E, bütün şehirlere her şeyi var yani. Ben her gün bir şehir, e, çalışa çalışa ilerlemeyi düşünüyorum. Ayrıca yanında bu şekilde haritalar da çıkıyor. Ama benim önceliğim bu büyük harita. <laughs> Şimdi bu şekilde de astım. Dediğim gibi her gün bir şehir çalışarak, e, bu haritaları çözebiliriz. Bu konuda tavsiyem. Şimdi birazcık içeriğinden bahsedeceğim size, e, bu kitapların. Dediğim gibi öncelikle çıkmış sorularda yedi iklim yayınlarını tercih ettim. E, iç yapısını da şöyle göstereyim. Sayfalar temiz, çözümler anlaşılır, e, ve yılları bütün haliyle verdiği için de benim için takip etmesi kolay olacak. Ee, özellikle Ö S Y M tarzına alışma sürecinde bu düzen beni rahatlatıyor. Ee, çıkmış sorular zaten benim için temel bir kaynak olacak. Bu yüzden sade, göz yormayan, kafa karıştırmayan bir kitap seçmek istedim. Ee, ki bence doğru seçtiğimi düşünüyorum. Ee, ben konuları ilerlettikçe çalıştığım her konunun çıkmış sorularını buradan çözeceğim. Ee, daha sonra, e, birazdan da bahsedeceğim. Ocak gibi inşallah konularımı bitirdikten sonra da bu kitap üzerinden tam bir çıkmış soru maratonu yapacağım inşallah. O yüzden sayfa düzeninin bu şekilde net, sade olması benim için büyük avantaj. Ee, hem göz yormuyor hem de akılda kalıyor. Bu şekilde dediğim gibi her ders için çıkmış sorular setini, e, aldım. Ayrıca matematik kitabı da yine sade, net, anlaşılabilir. E, zaten bu hoca da çok dinlenen hocalardan biri. O yüzden sorularının da, e, gayet güzel olacağını düşündüğüm için bu yayını tercih ettim.
Bu da yine yedi iklimin matematik soru bankası. Şimdi gelelim branş denemelerine. Şimdi branş denemelerinde dediğim gibi Pegem Akademi'yi tercih ettim. Kapak tasarımı, baskı kalitesi zaten çok iyi. Ama benim karar vermemde en etkili olan şey soru tarzları oldu. Pegem genelde sınav ayarını iyi tutturuyor. Ne çok kolay ne de gereksiz zor. Tam sınavdaki ayarı görüyorsunuz. Zaten soru bankalarını kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla e, sevdiğim ve kullandığım bir yayın. E, soru dağılımları düzenli, testler arasında konu geçişleri mantıklı, e, çözüm sayfaları da sade. Branş denemelerinde geçtiğim dönemde artık konular oturmuş olacağı için buradaki sorular bana ciddi hız kazandıracağını düşünüyorum. Ee, daha sonra dediğim gibi branş denemelerinde de farklı farklı yayınlar yine tercih edeceğim. Ama ilk olarak Pegem'den tercih ettim. Sınavda süre yönetimini en kritik konulardan biri olduğu için bu kitapla birlikte düzenli pratik yapmayı planlıyorum. Yine coğrafya içinde haritalarla dolu bir e, deneme. O yüzden de sevdim. E, dediğim gibi şu an elimdeki çıkmış sorular, denemeler, temel kaynaklar bunlar. Benim çalışma sistemim kaynak çokluğu değil, seçtiğim kitapları doğru sırayla doğru zamanda çözmek üzerine kurulu olacak. Gerektiğinde sadece birkaç soru bankası, denemeler ekleyebilirim. Ama bu sene hedefim az ama verimli bir kaynak. Şimdi çıkmış sorular ve denemelerin kaynaklarını gösterdim. Biraz da bunları nasıl kullanacağımı anlatacağım hızlıca. Ee, önce çıkmış sorularla başlayacağım. Aslında ilk olarak ders çalışmaya başladığımda amacım işte konuları bitirip konular bittikten sonra çıkmış sorular ve denemelere başlarım diye düşünüyordum. Fakat e, denem, yani konularımı aslında ocağa kadar bitirmeye çalışacağım inşallah. Ondan sonra full deneme ve çıkmış sorular diye ilerleyeceğim. Ama çıkmış soruları aslında daha önceden başlamaya karar verdim. Yani konuları tamamen bitirmeyi beklemeyeceğim. Çünkü çıkmış sorular ÖSYM'nin mantığını anlamanın en hızlı yolu aslında. Şimdi bir konuya çalıştıktan sonra o konunun çıkmış sorularından beş on tane soru çözeceğim. Yani hepsini değil. Mesela atıyorum matematik göstereyim. Şimdi matematikte böyle ayırmışlar işte konuları. E, temel kavramlar değil mi? Temel kavramlarda bakıyoruz kaç tane soru var. otuz beş tane soru var temel kavramlarda. Daha sonra çözümlerini de vermiş. otuz beş tane sorunun işte beş tanesini çözeceğim ben temel kavramlar tekrarı yaparken. Şimdi birazcık daha ilerledim. Ya da bir konuyu çalışırken işte beş on tane soru çözeceğim. Ee, daha sonra kalan soruları da konular bittikten sonra detaylı bir şekilde tekrar çözmeye başlayacağım. Şimdi bir konuya dediğim gibi çalıştıktan sonra o konunun çıkmış sorularından beş on tane çözeceğim. Böylece hem konuyu pekiştireceğim hem de en baştan hangi tarz sorularla karşılaşacağımızı aslında görmüş olacağız. Yani ÖSYM'nin dilini anlamaya çalışıyoruz. Buradaki en büyük amacımız o. Ee, bunları çözerken zaman da tutabilirim aslında. Bir soruyu kaç dakikada harcadığımı, e, öğrenmek için. Sonra yanlışlarımı da yine keseceğim. Ve bu soruları da tekrar tekrar çözeceğim yani sınav tarihine kadar. Böylece ÖSYM'nin diline iyicene alışacağız. Çıkmış sorulardan sonra Branş denemelerine geçeceğim. Burada dediğim gibi bütün konuları zaten konu konu vermişler. Şu anda e, Türkçe ve vatandaşlık için daha çalışmaya başlamadım ama tarihi bitirdim mesela. Tarihe parça parça başlayabilirim. Coğrafya ve matematikte de ilerlediğim sürece tekrar devam edebilirim. E, şimdi denemelere gelirsek. E, denemelerde de çıkmış sorulardan sonra branş denemelerine geçeceğim. Genel denemelere değil. Önce konuları tamamlayıp mantığını oturtmak için ve hızımı ölçmem gerekiyor. Branş denemelerinde yine zaman tutarak çözeceğim ve her denemeden sonra mutlaka analiz yapacağım inşallah. En çok hangi konudan yanlış yaptım, işte süreyi nerede kaybettim, hangi konuyu tekrar etmem gerekiyor, hepsini buralardan çıkartacağım. O yüzden bizim aslında en büyük rehberimiz e, denemeler olacak ve konuları dediğim gibi çok takılmadan hızlı bir şekilde bitirip bizim denemelere yoğunlaşmamız lazım. Çünkü konuyu tam anlamıyla hiçbir zaman öğrenemiyorsun. Sorularda yine yanlış yapıyorsun. Bu yüzden bu kaynakların bittikten sonra e, tekrar tekrar denemeler alıp inşallah sınava kadar bütün konuları oturtacağız. E, işte dediğim gibi zaman tutacağız, analiz yapacağız, yine yanlışlarımızı keseceğiz, yanlış defterlerimizi tutacağız. E, son aşamada ise karna, karma denemeler alacağım. Karma denemelere başlayacağım. Bu kısmı daha çok sınava yakın döneme bırakacağım. Çünkü karma denemeler tam bir sınav provası aslında. Belki işte Ocak'ta denemelere falan başlarsam Mart Nisan'a kadar ben yine denemeler alıp alıp çözeceğim. Çünkü konu, konu tekrarları da olacak ayrıyeten. Ondan sonra sanırım Eylül'deymiş sınav. İşte Nisan'dan Eylül'e kadar ya da Haziran'dan Eylül'e kadar da sürekli karma denemeler çözeceğim. Ee, dediğim gibi genel yetenek, genel kültüründe kaç dakika veriliyorsa o, e, o dakikayla çözmeyi düşünüyorum. Hatta belki beş on dakika daha azaltabiliriz. Çünkü sınav anında strestir, e, bir kafayı toparlama anı derken burada süre kaybediyoruz. O yüzden aslında her zaman daha az bir süre tutarak çözmek bence çok daha mantıklı. Böylece hem tempomuz oturacak ve sınav günü benim neyi beklediğini e, görmüş olacağım. E, kısacası planım şu. İşte konuları çalışıyoruz. Devam ediyoruz konulara hızlı hızlı takılmadan. Daha sonra çıkmış soruları çözüyoruz. Çıkmış sorulara da sürekli tekrar tekrar bakacağız. Konu bitirince de tam tamamen çözeceğiz. Daha sonra branş denemelerine geçeceğiz. Branş denemelerini bitireceğiz. Karma denemelere geçeceğiz. Bu sırayla ilerlediğimizde netlerimizin daha düzenli yükseleceğini düşünüyorum. Ve inşallah yolun sonunda atanmak olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.